Abi dur direkt ekrana vereyim de. Bak bu yakışmış mesela bana. Niye çıkarttınız amına koyayım Last of Us oynarken?
Aa, Clementine.
Oğlum şapka kafana mı sığmadı amına?
Oğlum yok lan, bunu böyle dedim hani tarz olarak giyeyim. Güzel ki olmuş bir de ya. Baksana bizim yine video fotoğrafı. Şuraya bak ya.
Yine ikonik fotoğraflar.
Bak abi dur dur. Dur dur abi, Allah'ını seviyorsan dur dur.
Allah'ımı seviyorum tövbe haşa abi canım.
Allah'ını verdim abi bak. Allah'ın kitabını verdim bak.
Baba ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Beni bloklama. Bloklama amına koydum ya. Söyledim bir de ya. Evrimmiş.
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke.
Baba normalde sonlara doğru alıyor ki. Hadi bu seferlik böyle olsun ya. Oğlum nereden çıkıyor bunlar bak. Sikeceğim belanı sizin. Bak rahat durun ya. Şuraya bak, Annos Discord'da olmuş amına koyayım burası ya.
Bitiyor bitiyor. Abi yapma. Bilim yok. Görmez değil mi beni? Karanlık zaten.
Aşağı in mi? Neyi aşağı ineyim arkadaşlar? Hangisine? Ne istiyorsunuz?
Yenileri. Yenileri.
Ha tamam inelim, durun oğlum bir.
Nedir bu?
Hayır ya, on dokuz yaşındayım.
Osuracağım.
Ya.
Babalar sözünü tutar.
Uf. Kanka ben gerçekten artık bizim ekipten iğreniyorum bak, kendimle dahil ya. Oğlum biz Oğlum samimiyet değil bu artık chat. Vallahi oğlum lan bizi izlemeyin, bir bırakın amına koyayım. Bunlar pis adamlar değil. Oğlum bu ne yapıyor ya kanka? Her yayın osuruyor, geliyor.
Kanka, ayağa osurmak için.
Ya.
Ama samimi değil mi? Samimi ortam değil mi?
kanka bu artık bambaşka bir samimiyet ama kanka bu. Her yayın osuruyor bu. İyice alıştı bu orospu ya.
Bunun bir üstü şey işte, ben otuz bir çekeceğini yayında çekecek ama.
Yapıyor, onu da yapıyor.
Yayında porno izledi.
Harbi onu da yapıyor lan.
Oğlum Çağrı abi ne abone gelmiş lan? Ekrem abi bize gel.
Fogi sen niye isyandasın ya?
Ya Fogi bu nasıl bir isyan amına koyayım ya harbiden kanka.
Eyvallah Ekrem abi.
Eyvallah Ekrem abi, bize gelmediğin için sağ ol abi. Ne yapmış bu? Ayberk Babur burada. Chips burada.
Anlıyorum.
Ha bize puzzle vermiş bu arada, biz çözersek inşallah.
Chips'e ne olmuş? Ha öyle bir şey yazmış öyle bir.
<laughs>
Kaldı ellerinde, alışmak zor gibi gelir ama kokun hala ezberimde. Kalbin gözü açıldı çoktan doyma.
Bunu banlasanıza Discord'dan.
Bomba gibi edit.
Patladım.
Göz takipçi Bak Evo'nun yarra uzun olduğunu söyler gibi bir şey oluyor. O zaman dur yenilere bir gidiyorum. Bu ne ya?
Ee, Eray.
He?
Çok önemli bir olay var abi.
Ne oluyor olay, olay var?
Abi acil linke bakar mısın attığım chat'e? Bize bunu nasıl yapar?
Oğlum bu ben niye Esma kırk iki kırk iki hesabından görüyorum bunu ya? Bizim fake hesabımız vardı ya hızlıca.
Sen onunla giriş mi yaptın? Sen niye ona giriş yaptın? Sen dayılarla sohbet mi ediyorsun?
Lan hayır, bu niye bununla giriş yapmış amına koyayım ya?
He? Sen dayılarla sohbet mi ediyorsun? Doğru söyle. Doğru söyle. Sen azdın dayılarla mı konuşuyorsun lan?
Bu ne ya? Abi.
Kanka son story'e baksana acil.
Ay ben ne buldum galerimde? Penguen'in benim.
Değil amına.
Ya.
Arkadaşlar birkaç neden dolayı hesabı bırakıyorum. Hepinize linçlerine rağmen çok seviyorum. Aa.
Oo.
Efe hoş geldin de. Niye?
Hayır.
Para Edit V Q gidiyor. Hayır ya niye? Oğlum bırakmasın Baran Edit V Q.
Survivor'daki eleman gibi oldum ya. Of tüh ya.
Tüh ya harbiden olamaz ya. Ya of ne yapacağız ya.
Of ya. Abi tüh ya.
Neyse abi. Arnos Taşak bitmesin beyler. Ricamdır amına koyayım. Beni bloklama, bloklama amına koyayım söyleme.
Kanka bence bir Nisan şakası yapıyor Elif bu arada.
vallahi, Bence de bir Nisan. Bence bir, bir Nisan, bir Nisan.
İnşallah şaka değildir ya. İyi ki Anlas'tan izin aldık ya biz Eray.
Ah be.
Zamanında.
Abicim bura ne aldı buraya? Ne yapıyorsunuz burada amına koyayım? Alo.
Dikkat et dikkat et.
HobbitEmo annene talibim on sekiz yaşa tam benlik. Gel sizi bir posta bağırta bağırta çağırta çağırta sikeyim de aklınız başınıza gelsin. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Oğlum biz ne yaşıyoruz ya kanka?
Ben onun anasıyım. Seni o çıktığın yere var ya o ananın
Hobbit'in deliğin yalamayalım. Te- teşekkürler dostum. Eyvallah sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar o kadar çok Lazali Lazali dediniz ki beni la geçen Lazali takip etti Instagram'dan.
Lazali de bana yazdı kanka.
Ondan sonra ben de adamı geri döndüm. Lazali adı, ayıp olması falan diye. Ne yapıyorsunuz amına koyayım sizin ya?
Ondan sonra açtım amına koyayım bir Lazali'nin şarkısını. Reis beni takip etmiş.
Zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasarılırsın Nita bul kod bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kuro. Kas baba kas kas kupa kas kupa.
Dünyanın en iyi şarkısı.
Eray Eray Brawl Stars oynayak mı kanka?
Hayır.
Farklılık olur. Deneyimli deneyim.
Yine geldi Risk, Brawl Stars, Prison Life.
<laughs> Brawl Stars, Prison Life.
Başka bir şey yok ki. Oğlum aynı şeyleri atmayın lan. Bu kim oğlum?
Eray?
İmam Eray.
İmam.
Eray Kurum.
Allah Allah.
<laughs>
Bu ne amına koyayım? Bunu niye attın kanka sen?
Kanka bu arada eldivenle geçmişiz ha. Ez kanka.
Sen bunu oğlum siz niye birilerini sürekli kıyaslıyorsunuz kendilerinizi ya? Alo.
Ez, ez kanka.
Eren'e sıfır izleniyor bir de ne iş?
Allah Allah.
Beklemiyordum ben.
Ananı sikeyim.
Hiç beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum amına koyayım.
Aha Brawl Stars.
Barış. Aa benziyor lan.
Kanka o da olabilir ha.
Vay amına ke.
Hmm, geldi benim fotoğraf.
Kanka bu ne amına koyayım ya.
Terörist.
P K K.
P K K.
Yanlış oğlum, sakalı uzun daha eşleyeceksiniz.
Bu ne senin tipini sikeyim ben.
Oğlum birader böyle yakışıklısın ha.
Ya yok ne yakışıklı ya. <laughs> Bu ne amına koyayım ya.
Geldi yine kanka ya.
Oğlum niye hep yazıyorsunuz amına koyayım?
Oğlum kardeşim.
Ay be.
Ama kanka seri de bozuldu ya şimdi.
Oğlum hep aynı şeyleri at... Ya bu ne kadar iğrenç bir görsel ya kanka. Bunlar ne ya? Bu ne oğlum ya?
Ay, ay koltuk cızırdı.
Kılıçdaroğlu ayak.
Ulan var ya. Abi bak hep aynı şeyi atıyorsun sana. Bak banlayacağım ha seni yakışıklı güvenlik. Allah Allah.
Aa sen bu muhabbeti biliyor musun?
Neyin muhabbeti ya?
Bu Lazali ile Piper muhabbetini.
Of senin var ya.
Of var ya. Of.
Lazali'nin böyle muhabbeti mi? O ne demek ya?
Bekle. Sana direkt videosunu atıyorum kanka yayın üzerinden.
At bakayım.
Bekle hemen bulayım. Aha buldum.
Kanka bu senin setup'ınsa beni götten sikin ya. Bu senin setup olamaz.
Kanka en ikonik videoyu attım sana. Belediye.
Kanye West, karını bir daha öyle cıbıldak paylaşma. Karın tam benlik çıtır. God Bey'se selamlar. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M, Fortnite balls.
Video
I'm gay, I like boys. I can't.
Video fotoğrafları attım kanka aşağıda.
Hey.
Direkt uğraşma hiç.
Bu ne kanka?
<laughs> Gülüyor.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede oğlum?
Vallahi attım kanka. Özelden de attım. Buraya da attım.
Oğlum sana seninkine daha gelemedik bile order.
Kanka millet ne yapmış la?
Hadi sikeyim.
Üç kişi öldü. Üç kişi.
Aha attı attı adam atmış adam atmış bak.
Bu mu?
Var ya, o şemsiyenin nasıl içinde silah var?
Evet. Aha bak.
Yavrum o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Sen nasıl böyle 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 yapıyorsun? Sen nasıl tontiş ne kadar... Sen yanımda olsan var ya, seni var ya.
Kanka bunlar ne ya?
En iyi, en iyi video amına koyayım.
Ya bu ne amına koyayım?
Lan.
Lan amına koydum, ne koymuş oraya? Asık. Beyler bu adam atmış, buyurun. Furkan Karabaş kendisini sikeyim.
Evet biz gülmedik. Biz buna gülmedik bu arada.
<laughs> Neymiş?
Böyle gülüyor.
Ananı sikeyim, çayım döküldü ya. Ya çayım döküldü.
Ez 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 eforsuz.
Eray benim aklıma geçme neyse.
Abi ya bu ne bu ne oğlum, niye bunları? Oğlum siz niye bunları esas alıyorsunuz ya?
Ez kanka ez kanka.
Yapma. Dur. Gülme, gülme. Gülme, gülme. Ben benim yükseklik korkum varmış. Benim yükseklik korkum varmış.
Yemin ederim özel çocuk kanka ya.
Benim yükseklik korkum varmış.
Ya ne garip bir adam bu adam ya.
Yükseklik dediği de bir yere gitmiyor amına koyayım.
Oğlum bu edit değil değil mi bu?
Edit.
Barış.
Oğlum bu Barış amına koyayım.
Edit galiba.
Hangi dizi bu? Chat.
Lost'tur muhtemelen. Öyle salladım.
T V D karakteriymiş.
The Walking Dead karakteri mi? Hangi sezonda var amına koyayım bu?
Hadi.
Babuş time.
Ya tamam da bunu niye attın? Bu ne ya?
Bir kare amına koyayım.
Hocam Instagram'a geçiyorum yavaştan. Okey misiniz? Burada güzel makara dönüyor da. <laughs> Bu ne amına koyayım? Bu harbi Barış'a çok benziyormuş bu arada. Senin tipini, şeklini, şemalini sikeyim ben ya. Küpek Eray ikinci ay çok teşekkürler canım benim, eyvallah. Kahve bak senin sürekli yeni videoların çıkıyor.
Ay.
Amına kodumun.
Kanka.
Bu hangisi bu hangisi? Ne olur video atın ne olur.
Kanka hayır, bulmayın bunu.
Ne olur ne olur.
Bulmayın bunu. Bu ne?
Ben bunu bulacağım.
Bunu ben unuttum oğlum. Bunu ben bilmiyorum. Bunu nereden buldunuz?
Ben, bu- ben bunu bulmazsam piçim. Bekle sen.
İzliyor.
Unlost. Ee, ne yazsam çıkar?
Bu abi.
Ee, doğum günü. Ha, buldu mu?
Hayır.
Oha mı?
Unlost. Unlost T V.
Kanka dızcı bulmuş. Dızcı
Buldun mu?
Bulmuş.
Ha, helal olsun kanka, şey gibi, F B I gibi amına koyayım.
Bir dakika ama yani. Şeyi bulamadım direkt.
Tamam ben bulurum onu.
Rahat ol sen.
Oğlum.
Abi şey onu onu tut.
Lan bir de uzun uzun izlemiş.
Belli ki yorulmuşsun.
Hayır. Hiç yorgun değilim, çok enerjiyim. Amına koyayım.
Hayatın hep böyle olsun, etrafın neşeyle dolsun. Bugün senin doğum günün, hep güzel geçsin.
Ya amınıza koyacağım ya.
Devam et, devam et. Müzik devam etsin. Bırak zil sal. Sal müziği.
Bıraktın ve bir
Hobbit Mustafa hoş geldin canım da. Ee, arkadaşlar Kadir Fırat'ın bu geçmişine ne diyorsunuz böyle Baran geçmişine?
Kanka çok lekeli, çok lekeli.
Kanka, Siktir git.
Aha geldi, geldi.
Kadir Fırat çıkıyor mu böyle yazınca?
Kadir Fırat yaz.
Kadir Fırat da tam FETÖ'cü adı değil mi amına koyayım ya? Heh.
Tam
E, tam ee,
yedi gün sonra üçüncü sene olacak.
Evet. Şimdi bu video altı yıl önce. Ee, ondan sonra bu pezevenk ortamlara mı girmiş buradan sonra? Vay am...
Hayır oğlum, ben o zaman zaten şeydim, Annos T V yetkili şeyindeydim.
Harbi mi?
Evet.
Sen ajan mısın lan yoksa?
Hayır.
Ayrancı Lisesi'ndeki sınıf arkadaşlarınızla röportaj yapılıyor ve sınıf arkadaşlarınız gıyabınızda şöyle konuşuyorlar. Tipin de kızları çeken mıknatıs özelliği vardır. Politik görüşünde babası gibi sert manevralarıyla ünlüdür. En sevdiği müzik türleri ilahiler, kasideler, metal ve rock'tır. Sınıfta cuma namazına giden ilk grubu kurmuştur. Bunun, bu grubun temsilcisidir. Zeki olan Fatih yazılılarda da e, etrafınızdakilere yardımcı olur musunuz?
Oğlum Fatih Erbakan'ın eski halini bilen var mı?
Kanka ben...
Bak bekle.
Tabii oğlum. Adam minimum karizma.
Bak, bak. Adam üstü açık arabalarla falan geziyor oğlum.
Baba ne oluyor, biz yine amına koyayım bir yerden bak şey diyecekler sonra, bunlar fonlanıyor diyecekler ya.
Kanka zaten
Aa, Barış'ın yeni videosu gelmiş.
Of ya, bugün de çok sıkıldım, hiç param yok. Bari arkadaşlarımla gidip parkta eğlenmeye çalışayım. Belki bir arkadaş bulurum.
Arabayı yeni aldım biliyor musun?
Merhaba merhaba, sizinle takılabilir miyim? Arabanız çok güzelmiş.
Arabam on milyon. Senin araban var mı?
Benim arabam yok, param da yok.
Ya.
<laughs> Fakir.
Hayır, bana bunu yapmayın.
Salak demişsin
Bana bunu yapmayın. Gidiyorum ben. Pis insanlar. Göreceksiniz öyle bir param olacak ki hepinizi yeneceğim. Arkadaşlar gördünüz mü? Zenginler beni zorbaladı. Eğer kanala abone olup like atıp yorum atarsanız para kazanıp bunlara gününü göstereceğim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Like atıp abone olduğunuz
Plakaya baksana.
Ya bu emoji ne amına koyayım ya.
O zengin züppelere şimdi gününü göstereceğim. Ne oldu lan?
Aa, bu arabadaki de kim?
Benim benim
Hey, parayı nereden
Aa, Değil mi?
Hatırladınız mı?
Sen bu arabayı Nereden aldın?
mı? Şimdi şimdi s*** gidin buradan ezikler. Of ya.
Ya sizin ananızı sikeyim, bunlar ne ya?
Şimdi direkt sucuklu yapayım.
Oha, ne kadar da yakışıklı bir oğlan. Acaba tanışabilir miyiz?
Eee arkana bak, abim orada benden daha yakışıklıdır.
Hani? E, arkamda kimse yok ki.
Eğer eğer beni yakışıklı bulsaydın arkana bakmazdın.
Hocam bu adamlar bu piyasayı çözmüş harbiden ya. mister Beast YouTube'u bırakıyormuş Real gibi. Çok üzüldüm ya.
Real gibi.
Aa, bugün de bir Nisan değil amına koyayım ha. Hmm, mister Beast.
Güldür, güldür. Ba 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 para ba ba para ba ba para.
Oğlum adam harbi bir anda bıraksa peki?
Abi bu arada yaptığı daha mantıklı söyleyeyim yani.
Eray bir anda şaka yapsan sen de kanka.
Ne hocam? Bırakmayı mı?
Twitter'a atıyor ya. Twitter'dan daha fazla para kazanıyor.
Lan sen salak mısın? YouTube'da Twitter... Sen YouTube'dan mı daha fazla kazandın, Twitter'dan mı?
Twitter'dan abi, YouTube, YouTube platform çöküyor. Sikerim YouTube'u.
Salak ya bu.
Tamam.
Kullanma YouTube'u.
Tamam abi. O zaman Instagram'a giriyorum arkadaşlar. Besmele.